Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün oyun konsolu yapıyoruz.
Bugün
Sence oyun konsolu mu Ayaz? Ha?
Evet.
Bence direksiyon konsolu yapıyoruz. Ayaz'a göre oyun konsolu, bana göre de direksiyon konsolu
Direksiyon konsolu. Anne direksiyon konsolu. Anne
anne,
olacak.
direksiyon konsolu değil ki ama.
anne, anne arkadaşlarımız arkadaşlarımıza kadar göstermeyi unuttum.
Bakalım. <laughs> Öyle mi? Evet, birazcık kar yağdı bugün burada.
Evet, kar yağdı. Mersin'e ilk defa kar yağdı ya.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle, şimdi şöyle
Dört yıl sonra kar yağdı.
İnşallah karlar
Büyük, büyük bir
kendimiz bir oyun konsolu yapacağız.
Durun, bir şey söylüyorum.
Söyle anneciğim.
İnşallah karlar birikir de aşağı ineriz, oynarız.
Evet, inşallah birikir anneciğim ama hiç zannetmiyorum. Şimdi bir tane böyle ufak bir kolimiz var. Biz bu kolimizi parçalayacağız ve bu koliyle yapacağız.
ben par, parça parçalamazsak ben bunun içine girer uzaya uçarım.
Tamam, şimdi biz bu kolimizi parçalayalım. Ondan sonra şeklimizi çizelim.
Ben anne, anne ben bunun içine girersem robot olurum ha.
Arkadaşlarımızla beraber yapalım. Efendim anneciğim? Evet anneciğim.
Belki.
Hadi şimdi <laughs> anneciğim yırtarsan ama kolimizi, başka kolimiz yok.
Zaten.
Konsolunu yapamayız. Şimdi hemen parçalayalım, şeklimizi çizelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, biz kartonlarımızı ayırdık parçalarına ve konsolumuz için de böyle bir şekil çizdik. Şu ara kısmı keseceğiz. Buraya telefon girecek. Burası da ellerimizin geleceği kısım. Burayı da keseceğiz. Bunun aynısından iki tane yapacağız ve burayı kesmeden bir üçüncüsünü daha yapacağız.
Evet.
Burası kapalı olarak ve hepsini birbirine yapıştıracağız konsolumuz için.
Evet, kapalı. Arkadaşlar neden diye sormayın çünkü çünkü burada telefon oradan arkadan düşer. Bir tane şurası kapalı yapacağız. Sonra şey yapacağız.
Hmm.
Böyle yirmiye on dikdörtgen yapacağız.
<laughs>
Bir de ona on kare yapacağız. İki tane.
Evet, aynen, masada dik durması için bacaklarını da, konsolun bacaklarını da yapacağız. Ama ilk başta telefonumuzun, e, telefonumuzu içine koymak için böyle bir aparat yapacağız. Ayaz bunu başka bir YouTube kanalında görmüş, yapmışlar, çok hoşuna gitmiş. <laughs> Biz de gördük. Bakalım Ayaz istedi. Aynısını yapmaya çalışacağız. Bakalım videomuzun sonunda konsolumuz nasıl olacak. Şimdi hemen bunları keselim. Ondan sonra da hep beraber yapıştıralım. Evet arkadaşlar, biz bu şablonlarımızı hazırladık. İskeletlerimizi iki tane böyle bu parçadan hazırladık. Bir tane de böyle arkasını kesmeden bir tane de burası düz olarak hazırladık. Şimdi bunları yapıştıracağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi illa bu piriti kullanmak zorunda değilsiniz. Öbür, öbür Böyle yapıştırıcı pilitleri de kullanabilirsiniz yani. Biz bunu kullanıyoruz daha yapışsın diye.
Tabii her türlü.
Herkes bunu kullanmak zorunda değil.
Tabii ki elinizde nasıl bir yapıştırıcı varsa onu kullanabilirsiniz.
Ama o da olur yani.
Aynen, hepsi olur. Ben şimdi bu yapıştırıcıyı süreyim Ayaz. Tamam mı? Sen de güzelce yapıştır. Tamam mı?
Yamuk yapışırsa.
Ben tamir ederim yamuk yapıştırırsan.
<laughs>
Yamuk olmaz, merak etme, tamam mı?
Anne tek buralara sürmemiz yetiyor mu?
Her yerine süreceğiz güzelce yapışsın diye.
Ya bitmez mi bu?
Hı?
Bitmez mi?
Hii, ne yaptım? Buraya da denk getirdim. Eyvah, tamam dur. Şu arayı boş bırakacağım.
Neden oraya denk getirmiyorsun anne?
Yanlış yaptım. E çünkü diğer yapıştıracağımız yer boşluk. Ya onu unuttum. Ama şimdi kuruyunca bir şey olmaz orası.
Anne ama telefonu nereye koyacağız
Şunu kapatalım.
Anne kafam mı karıştı da olaya
işte?
<laughs>
Telefon mu?
yapıyor?
Evet, kafam karıştı birden.
Telefonu mu oraya koyacağız?
Evet bak.
Ama şurayı da silelim bence ya.
Dur şimdi. Onu hallede, onu hallederiz sonra.
Ben yapıştıracaktım.
Dur ben oturtturayım.
Ben
Daha sonra sen yapıştıracaksın.
Niye ya?
Dur.
Biraz yamuk oldu ama.
El, el yordamıyla çizdiğimiz için şeklimizi bazı yerler yamuk olmuş olabilir. Önemli değil. Şu ortaya dokunma sakın Ayaz, tamam mı?
Arkadaşlar bazıları
Bunu bastır, buralarını yapışsın.
Arkadaşlar bazıları gidiyor şey yapıyor. Gidiyor böyle alıyorlar. Diyor ki biz kartondan yaptık, boyadık. Onlara inanmayın.
Hmm.
Bunları biz kartondan direkt yapıyoruz. Size de gösteriyoruz.
Bunların hazır yapılmışları da var mı böyle kartondan?
Var. Kartondan yok ama direkt orijinal var.
He.
Kartondan da vardır ama bazıları alıyor, boyuyor. Orijinal yani orijinal alıyor. Biz yaptık diyorlar. Anne şurayı sürsene yap.
<laughs> E bizim zaten yaptığımızı arkadaşlarımız görüyor.
Anne.
Onların gözünün önünde yapıyoruz zaten.
Anne şurayı biraz daha sürsene, yapışmıyor.
Efendim. Tamam, bakarım ben şimdi oraya da.
Her yeri yapıştırdım.
Tamam, burayı da sürdüm. Bence bu kadar yeterli.
Ha, şurayı alalım mı ya?
Bence bunun adı, halledeceğim orayı. Bence bunun adı Ayaz hala daha direksiyon konsolu.
Yok, oyun konsolu.
<laughs>
Oyun değil mi? Oyun açmıyor muyuz burada?
Ama direksiyon, bakın arkadaşlar şimdi buraya bunu yapıştırdık.
Arkadaşlar nasıl aynı.
Evet direksiyon.
Şurası bir kurusun. Buraya da telefonumuzu koyacağız biz. Telefonu buraya koyunca böyle sağ sol yapacağız.
Anne peçeteyle silsek olmuyor mu?
Olur anneciğim, sağ sol yapacağız.
Tamam silelim.
E bu direksiyon işte Ayaz.
Anne direksiyonu ama oyun oyun. Oyun oynuyoruz.
Bence buna arkadaşlarımız karar versin. Sizce bu oyun konsolu mu, direksiyon konsolu mu? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar, arkadaşlar belki topluluktan oy-, oylama açarız.
Ya ben söyleyeceğim ya.
Bu bunun fotoğrafını atarız size. Oyun konsolu mu?
O
Oyun direksiyonu mu?
<laughs> Biz Ayaz'la bunun adının ne olduğuna bir türlü karar veremedik.
Yazarız topluluktan.
Evet, bak bence yapıştı, güzel oldu. Tamam, şurayı silelim.
direksiyon,
Ben getirebilir Mi anne?
Şimdi Getir anneciğim, bir tane peçete silelim.
Direksiyon.
Şimdi bunu bir de böyle durması için buna ayak yapacağız.
Direksiyon. Direksiyon.
Onun için de bir tane dikdörtgene ihtiyacımız var.
<laughs> Ayak. Ayak.
Arkadaşlar.
ona yirmi santim. İki tane de kareye ihtiyacımız var.
Bekle anne. Arkadaşlar bek bekle anne.
on santim. Efendim annem.
Bakın burası yirmi santim, tam yirmi santim olacak. Burası da tam on santim olacak. Bunların hepsi on santim olacak. Ona dikkat edin.
Tamam, hadi gel burayı da silelim şimdi seninle.
İki tane olacak bundan.
Getir anneciğim peçetemizi. Silelim. Şuraya ben yanlışlıkla uhu sürmüştüm. Burası da kurusun.
Anku yapışmaz mı?
Hem burası kururken yapışmaz kuruduktan sonra. Hem burası kurusun.
Arkadaşlar dünyanın en saçma oyuncağı.
Biz de
Şöyle yapıyorsunuz, açılıyor.
biz de bu arada artık şu oyun konsolumuzun, bence direksiyon konsolumuzun ayak kısmını yapalım.
Sonra
Ondan sonra oyunumuzu oynayalım.
Direksiyon. Direksiyon.
Hadi bakalım.
Yay.
Evet arkadaşlar, biz tamamladık. Şimdi şöyle dur, önce bunu gösterelim arkadaşlarımıza.
şuradan pili takacağız.
on santimlik olan karelerimizi bir buraya bir buraya bu kısmını tutması için, ayak kısmını tutması için bantladık biz.
Bantladık.
Böyle bu şekilde. Buraya da bunu böyle monteleyeceğiz.
Dikdörtgen
O yüzden bir pil büyüklüğünde ters takıyorsun.
Arkadaşlar pili takayım. Bu.
Diğer türlü çevir.
Anne ama buradan sokmayacağız mı? Ha, dur ben sokayım.
Aa, hayır. Ön yüzümüz burası. Evet, tamam.
Boy.
Öyle çok itekleme. Şimdi buradan pil büyüklüğünde bir yuvarlak açtık. Pilimizi böyle buraya şu şekilde yapıştıracağız.
Anne ama a,
Ve buradan geçireceğiz oyun konsolumuzu ayakta tutması için. Hadi bakalım yapış.
yapıştırmayacaktık anne.
Yapıştıracağız anne. Yapıştırmazsak nasıl tutacak?
Şurada şey, şuradan delik açacak.
Hayır, deliğimizi buradan açtık. Bu tarafa da yapıştıracağız.
He.
<laughs> Unuttun herhalde. Ama bu yapıştırıcı bunu tutacak mı? Ben çok emin değilim.
Tutmazsa başka yapıştırıcı getiririm.
Bakalım. Bence bunun için daha güçlü bir yapıştırıcı lazım.
Hangisi? Japon yapıştırıcısı gibi.
Arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Siz eğer bu projeyi yapacak olursanız eğer lütfen evde büyüklerinizden yardım alın.
Yardım alın.
Tek başınıza yapmayın lütfen. Çünkü kesmesi birazcık zor.
Kesmesi biraz zor. Bir de şeyleri farklı şeyle kesiyoruz.
Aynen.
Ne, neydi onun adı anne?
Falçata.
He, falçatayla.
Ara kısımlarını evet falçatayla kesiyoruz. Bunun buraya bence biz birazcık yapışmasını bekleyelim.
Belki yapışmayacak anne.
Bu buraya yapışsın. Yapıştıktan sonra da artık telefonumuzu da içine yerleştirip oyun oynamaya başlayalım Ayaz. Ne dersin?
Tamam.
Sence olmuş mu?
Bence olmamış ya. Orada delik açmak gerekiyor.
Hayır, deliğimizi buraya açtık.
Yapışma. Ama yapışmayabilir.
Sen hatırlamıyorsun. Delik açarsak ne olacak? Nereye koyacaksın telefonunu? Bak şöyle düşün. Şimdi buraya yapıştırdık ya, delik açarsak telefonu koyacağın yere gelecek. Yapıştırmaya yer yok.
Ama belki yapışmayacak. Belki daha güçlü tutkal falan.
Yapış, uhuyla bu piritle yapışmazsa daha güçlü bir yapıştırıcıyla yapıştırmayı deneriz.
Japon yapıştırıcı. E var mı ki evde?
Var. Bakalım şimdi biz bunu bekleyelim, kurusun, yapışsın. Ondan sonra da bakalım oyunumuzu oynayalım. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. Biz pilimizi de, pil tabii ki de normal yapıştırıcıyla yapışmadı. Biz bunu silikonla yapıştırdık. Gel anneciğim, otur annem sen de abinin yanına.
Geldi.
Gel kuzum, Poyrikto da geldi. O sıkılıp gitmişti biz bu yapıştırıcıyı yapasıya kadar. Şimdi hazır mısın Ayaz? Oyun konsolumuzu yerleştirelim mi?
Dur ben
Yerleştirelim.
Hadi bakalım.
telefonla oynuyordum. Onu kapatayım geleyim.
Kapat bakalım hadi. Şimdi buradan böyle yerleştirelim.
Böyle ha.
Hmm, bak tuttu, gördün mü? Telefonumuzu da getir bakalım. Telefonumuz nerede?
Oraya telefonu getir.
<laughs> Bak bakalım.
Oo, oluyor. Oluyor.
Oluyor tabii. Vallahi bence gayet
Ben
Aldım telefonu.
başarılı oldu. Biraz daha yapışmasını beklesek daha iyi olurdu. Daha silikonumuz tam kurumadı.
Anne senin, te senin telefon dediğini duydum. Aldım telefonu.
Teşekkür ederim anneciğim.
verebilir misin?
Tamam annem, dur.
Ben bir deneyeyim ilk önce.
Dene bakalım.
Dur şeyi açayım.
Dur şöyle yerleştirelim.
Bekle telefon.
Aa bak ne oldu, bir dur. Bence olmadı. Niye olmadı? Çünkü bu bunu tutmuyor. Bak kartondan olduğu için bak tutmadı bu bunu Ayaz.
Ama telefon da düştü.
<laughs> O bunu böyle yaptığımız için düştü. Ne yapabiliriz? Telefonu koyunca ağır geldi. Bunu bir şekilde düzeltmemiz lazım.
Tableti
Ne yapalım?
Nasıl düzeltelim bakalım?
deneyelim.
Şöyle yapalım.
Tableti deneyelim. Tableti.
Şunu buradan çıkartalım. Şu kısmı, şu kısmı on santim değil de daha böyle yüksekten yaparsak bence tutar.
Nereden biliyorsun anne? Belki olmayacak.
Şimdi olur. Destek vereceğiz şimdi buna. on santimlik kare olmadı. Şimdi onu bir destek yapalım. Ondan sonra tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar, biz burayı destek kısmını biraz aşağıdan yapmışız. Biraz daha yukarıya aldım ben bunu. Şimdi yukarıya alınca direksiyonumuzu tuttu.
Tabii yavaş. Bak.
Şimdi Ayaz telefonu da yerleştirdi.
Arkadaşlar hızlandırmak.
Oynuyor. Sağa sola döndürdüğünde aa, yer değiştiriyor.
Bu oyun.
Bence muhteşem olmuş Ayaz.
Evet.
Bakın. Poyraz, sen beğendin mi? <laughs> Bence çok güzel oldu kartondan direksiyonumuz. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bugünlük bu kadar. Siz de beğendiyseniz eğer direksiyonumuzu
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
ve
Arkadaşlar daha yeni öğreniyorum. Bunun adı oyun direksiyonuymuş.
evet, oyun direksiyonu, bak benim dediğim çıktı değil mi?
Ne sıfır?
<laughs>
Ama ilk başta orada şey Yazıyordu.
Evet, şimdi biz bu dağıttığımız kartonları toplayacak Ayaz ve Poyraz.
Oyun konsolu.
Ondan sonra direksiyonlarıyla oyun oynayabilirler birazcık.
Evet, ben oynayacağım.
Sizin de yaparken aklınıza takılan bir yer olursa eğer yorumlarda bize sorabilirsiniz.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
İstediğiniz gibi cevaplarız. Takıldığınız yer olduğunda. Kaza yapıyorsun Ayaz, eyvah. Hızlı gidiyorsun.
Ama oyunun amacı bu.
Bak gayet de güzel telefonu da tutuyor. Sizin telefonlarınız daha genişse üç kat değil bunu dört kat da yapabilirsiniz.
Ana arkayı göster.
Artık istediğiniz gibi düzenlersiniz. Ayaz bunu bir boya istersen daha güzelleştirmek için aynen istediğin gibi de boyayabilirsin.
Boyarım boyarım. Çap.
Bence gayet güzel oldu.
Bence de. İlk başta boyamıyorum.
Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz hızlanacaksınız buraya basarak. Sonra bir ısınızı isterseniz yüz yapın. Çünkü hıza basılmıyor.
Oo, kamyon çarptı Ayaz, ne yaptın?
Hıza basılmıyor.
<laughs>
Hızı yüz yapın falan yapın. Hıza basılmıyor burada.
Yolda giderken önüne bakmalısın. Bak kamyon çarptı sana, Allah korusun. Dikkatli git. Tamam. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.